Sen hangisini yapacaksın? Bir önce bilgi verelim.
Sorulur mu? <laughs> Polat.
Polat Alemdar. Tamam, hadi bir kurtlar var.
Adım çıkmış dokuza inmez sekize durumu. <laughs>
<laughs> Hadi süper.
Sanık Polat Alemdar'dan son sözü soruldu.
Hayatımda hep bir şeyi değiştirmeyi hayal ettim. Önce kendimi, sonra ailemi, sonra çevremi, sonra ülkemi. Gördüm ki aslında her şeyim meğer önceden değiştirilmiş. Kendim değiştirilmişim, ismim farklıymış. Ailem değiştirilmiş, ailem farklıymış. Çevrem değiştirilmiş, çevrem farklıymış. Ve ülkem çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış.
Harika.
Harika.
Yemin ediyorum harika.
Tabii buradan e,
Her ikiniz de harikaydınız.
Tabii hem
Evet, buradan
Vay.
uzak hem
sesi
E,
bu şekilde
kulaktan duyma
yani bir de yani
senkron tutturmak çok zor.
şansımız olmadığı için tam senkron değil ama.
düşün, aynen öyle. Çok normal bir şey bu. Çok normal. Yani şu anda canlı yayında yaptınız. Sonuçta hani bu bir sınav değil. Tam tersi. Hakikaten bizi onore de ettiniz. Yani göstermiş.
İşte az önce bunu anlatıyordum sana.
Bravo ya.